Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu kez yine bir temizlik videosuyla karşınızdayım. Benim cam ocağımda siyah olan yerlerinde uzun zamandır yemek artıklarından oluşan yağ lekelerinin izlerinin olduğunu ve bunları çıkaramadığımı fark ettim. Her ne yöntem denediysem asla çıkaramadım. Yağ sökücü denedim, cif denedim, çamaşır suyunun içerisinde yağ sökücü barındıran çamaşır sularını denedim. Her türlü yöntemi denedim fakat bir türlü çıkaramadım. 2-3 gün öncesinde ben de internetten farklı bir yöntem keşfettim. Fakat bunu hiç denemedim. Şimdi ilk defa deneyeceğim. Denerken de videoyu çekeyim ve bunu da sizlerle paylaşayım istedim. Şimdi sizlere ocağımın yakın halini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ocak şu anda tertemiz. Ama bence temiz değil. Şimdi size ocağın detaylı göstereceğim size. Gördüğünüz gibi şuradaki pislikleri görüyor musunuz? Ocağın şuralarında, şuralarındaki çıkmayan yağları görüyor musunuz? Bakın şurayı çıkarayım. Şuradaki yağları, pislikleri görüyor musunuz? Ve bunlar benim bayağı bir canımı sıkmıştı. Şuradaki pislikler. Buradaki yağları nasıl temizleyeceğimi, nasıl temizleneceğini göstereceğim size. Bunun içerisine bu demirlerimin hepsini koyacağım ama şöyle bir şey var. Bu demirleri, gördüğünüz bu demirleri şurada vidaları var ve buradaki vidalarıyla demirleri buradan sökeceğim. Bu işlem biraz zor olabilir. Eğer zorlanıyorsanız, ben biraz eşime gevşettirdim az önce bunları. Hani ben çok riske atamadım. Cam olduğu için kırılır falan diye. Şimdi bakın. <laughs> Görüyor musunuz pisliği? Şunu görüyor musunuz? Şu demirlerimin hepsini ben bunun içine atacağım. Bakın bunları da sökeceğim şimdi. Şimdi ben şu demirleri hızlıca bir İşte şuraya bakar mısınız? Yani tabii biz bilemeyiz bunu. Kimse bilemez. Ben de bilmiyordum. Ama çok şükür ki öğrendim. Şimdi ben bu demirlerimin hepsini sökeyim. Evet, ben ocak demirlerimi söktüm. Görüyor musunuz altındaki pislikleri? Zamanla oluşan şu pislikleri görüyor musunuz? Tabii içlerine de bulaşmış ama oraları hiç ellemeyeceğim. Aman bozulur, elektrik çarpar, bir şey olur. Hiç ellemeyeceğim. Şimdi şurayı göstereyim ben size. Daha sonrasından püf nokta, asıl öğrendiğim püf nokta lavabo aç. Bende bir poşet kalmıştı. Yani bunun yeteceğini düşünüyorum. Siz de bir paketle hepsini kullanabilirsiniz. Şimdi yalnız şöyle bir şey var. Bu biraz kimyasal, yani aşırı kimyasal olduğu için biraz riskli. Bunu buraya döktüğünüz zaman ağzınızı ve gözünüzü koruyun. Döktükten sonra bir camın önüne veya bir balkona koyun. Şimdi sıcak suyumu tekrar döküyorum. Birazcık daha sıcak su döküyorum. Şöyle. Zaten suyun rengine bakabilir misiniz? Daha lavabo açı dökmeden suyun rengi kahveye çaldı. Şimdi Bismillah diyorum. Ağzımı da koruyorum ve bu lavabo açı döküyorum. Şimdi ben bunu bu şekilde hazırladım. Ben bunu balkonda camın önüne koyacağım. 1-2 saat bu böyle kalsın. Ondan sonra bu aralıkta da ben şimdi şu ocağımı temizleyeceğim. Evet, şimdi ben bu yağlı olan yerlere şu sarı güç, Asperox sarı gücü sıktım. Şu süngerime de herhangi bir Arap sabunundan döktüm. Şuraları temizlemeye çalışacağım. Bakalım. Buraları, oh, çok şükür burayı çıkarabildik. Şimdi şurayı çıkarayım. Ben kabasını alayım da birazdan tekrar şey yapacağım. Bakar mısınız? Yani ocak mahvolmuş.
Buradaki lekeler bayağı bir zorladığı için beni, çünkü yanmış, tortu olmuş. Şöyle bıçağın arka tarafıyla şöyle hafiften kazıyorum. Ondan sonra zaten çok kolay bir şekilde çıkaracağım. Burası beni bayağı bir zorladı. Çıkmıyor. Çıkmıyor yani. Ben de şu Ace'nin ultra yoğun çamaşır suyu yağ çözücü içeriği olan şu suyundan biraz şuraya gezdirmek istiyorum. Bunu böyle biraz bekleteyim. Muhtemelen bu çıkaracaktır. Çamaşır suyunu beklettim. Gördüğünüz gibi çamaşır suyu bayağı etkili oldu. Çok şükür. Yani bu çamaşır suyundan acayip memnunum. Suyum soğudu. 3 saat kadar beklettim balkonda. İçeriye aldım. Yakından suyun rengini bir göstermek istiyorum size. Sonuç ya bayağı parlıyor. Bayağı. Bunların hepsi. Şimdi ben şunu göstereyim size. Şu gördüğünüz gibi bütün yağlar çıkmış. Şu an acayip mutluyum. Çok mutluyum. Of of of. Bakar mısınız? Çıkan yağ. Bunları köpükledim. Şimdi durulayım. Bunlar burada biraz şey olsun. Kurusun, suyunu sızsın. Sızdıktan sonra montajını yapalım. Bir de sonuca bakalım nasıl olmuş. Buradan gördüğüm kadarıyla yeni gibi oldu ya. Çok güzel oldu. Sonucun böyle olacağını beklemiyordum. İyi ki bu yöntemi öğrenmişim. Çok güzel oldu. Birazdan görüşelim. Montajımı yapacağım. Bunları ben kuruladım. Büyük gözün zaten bunların hepsi belli. Büyük göz, işte küçük göz. Bunların hepsi belli. Şimdi bu çıkardığım gözü buraya takıyorum. Şu küçük göz, küçük gözü de buraya takalım. Bunu da takalım. Şimdi şu vidaları yerine takacağım.
Çıkardığınız gibi vidaları aynı yerine sabitliyorsunuz. Taktım. Evet, bu sefer ben kameraman olayım dedim. Oğlum montajını gerçekleştiriyor. Vidaları sıkıştırıyor. Dedi anne sen yorulma, ben sıkıştırırım. Tamam dedim. Ben de bu arada size ocağın detaylarını göstermek istiyorum. Şurası mesela bayağı pisti şu ocak. Bu ocağım tertemiz olmuş. Bu da bayağı pisti. Bu da tertemiz olmuş. Evet, montajımız bitti. Şöyle şuradaki demirleri de göstereyim. Tertemiz oldu gerçekten. Gerçekten tertemiz oldu. Şimdi bakalım ocağımız çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Tertemiz oldu. Ben sonuçtan çok memnun kaldım. Ama şu demirler biraz, yani zor değil de vida yalama yapıyor zamanla o yağdan dolayı. Hani siz eğer zorlanırsanız hani bilen birine yaptırmanızı tavsiye ederim. Yani söktürmenizi tavsiye ederim. Evet, gördüğünüz gibi ocağım tertemiz oldu, pırıl pırıl oldu. Bu arada ocağımın o vidalarını açtığım küçük tornavidada yıldız tornavida. Benden bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Oradaki minik zil işaretini de basarsanız yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.